Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda KYK kredisinde faiz var mı? Geri ödemesi ne kadar olacak? Aldığımız kadarını mı öderiz? KYK burs kredi ödemeleri nasıl ve ne zaman yapılmaktadır? Onlardan bahsedelim. Öncelikle KYK burs ve kredisi için tek başvuru yapılmaktadır. Bu başvuru sonucunda ya KYK bursu ya da KYK kredisi çıkmaktadır arkadaşlar. İkisi beraber çıkmamaktadır. İkisi beraber alınmamaktadır. Ayrıca KYK kredisi çıktıktan sonra taahhütname onayı yapmazsanız krediyi almazsınız. Bu burs için de geçerlidir. Almak istiyorsanız taahhütname onayı yaparsınız. Almak istemiyorsanız da hiçbir şey yapmazsınız. Almak zorunda değilsinizdir. Gelelim KYK kredisinde üfe tüfe veya faiz var mı sorusuna. Herhangi bir üfe tüfe veya faiz oranı yoktur arkadaşlar. Ne kadar kredi aldıysanız o kadarını geri ödersiniz. Mesela 4 yılın sonunda 200.000 TL kredi aldınız. 200.000 TL geri ödersiniz. Herhangi bir üfe tüfe veya faiz oranı bulunmamaktadır. Mezun olduktan 2 yıl sonra ödemeler taksitler halinde başlamaktadır. Eğer herhangi bir işte çalışmıyorsanız yine herhangi bir faiz üfe tüfe konmadan bir yıl daha erteleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani toplamda 3 yılın sonunda herhangi bir faiz olmadan ödeme yapabilirsiniz taksitler halinde. Ama 3 yılın sonunda ödemeniz başlamazsa %10'un altında bir oranla faiz ödersiniz. Gelelim şimdi de ilk kez alacakların KYK burs kredi ödemesi ne zaman olacak durumuna. Geçen sene arkadaşlar 28, 29, 30 Kasım'da 2 aylık olarak, yani Ekim-Kasım ayı olarak ödendi arkadaşlar. Sonrasında yine 6-10 Aralık'ta ödeme yapıldı. Yani toplamda 3 aylık ödeme aldınız Aralık 10'a kadar arkadaşlar. Bu sene sonuçların açıklanmasına göre 2 aylık ya da 3 aylık ödeme şeklinde burs krediniz ödenecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Üstüne basarak söyleyelim. KYK kredilerinde herhangi bir üfe tüfe veya kredi oranı bulunmamaktadır. Rahatlıkla KYK kredisinde alabilirsiniz. Zaten arkadaşlar mezun olduktan sonra ödemeniz çok düşük miktarda olacaktır. Yani o zamanın para birimine göre oldukça düşük miktarda olacaktır. Merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.